Selamun aleyküm kardeşlerim. Koronavirüsü Türkiye'ye gelmiş. Ortalıkta maske kalmamış, ateş ölçücü cihaz kalmamış. Arkadaşlar, Allah böyle hastalıklardan bizleri muhafaza eylesin. Yalnız eceli gelmeyen ölmeyecek arkadaşlar. Eğer ecelin bundansa kimsenin yapacak bir şeyi yoktur. Eğer ecelin bu virüsten değilse kimsenin de sana yapacak bir şey yoktur. Ve arkadaşlar, ölümden bu kadar korkmayın. Ölüm dosta kavuşmaktır. Ölümden değil, amelsiz, imansız gitmekten korkun. Hani bir söz vardır ya, Allah isterse bir kulun işini mermere geçirir dişini. Allah istemezse bir kulun işini muhallebi yerken kırar dişini. Allah'a tevekkül edin arkadaşlar.